Benim demek istediğim alan arkadaşlarım erkek kuş uçursunlar.
Şunu ekleyelim dedim.
Çünkü ben bunun erkeklerinin çok şatafatlı, çok ses, aşırı ses çıkardığını gördüm. Ve gürültü patırtı 10 numara. Erkeklerini uçurun diyorum. Dişi değil. Dişinin altından yavruyu alacaksın, erkeğini de uçuracaksın kardeşim.
Erkekleri daha vahşi diyor arkadaşlar.
Vahşi aynen. Kuşlar biraz kirlenmiş. Biraz bir yıkansınlar. Kuşların eli ayağı düzgün. Böyle parlak. Bir de güneşe koydun mu mis gibi parlar bu kuşlar.
Arkadaşlar cümleden selamünaleyküm. Mehmet abimizin misafiriyiz bugün. Mehmet abimiz bizi davet etti. Mehmet abimiz Muğla'dan değil mi?
Evet.
Muğla'dan buraya Ankara'ya abisinin yanına ziyaret amaçlı gelip kendi kuşlarından da abisine buraya getirmiş bulunmaktaydı. Abimiz burada site sıkıntısından dolayı, sitede şikayetten ötürü de maalesef kuşları beslememeye, burada satmaya karar vermişler. Kuşları da çok özlü kuşlar arkadaşlar. Yani şans eseri, tesadüf üzere elimize geçiyor. İşin gerçeğini söyleyeyim. Belki memleketin peşinde koştuğu kuşlardır. Onu da kendileri uçurduğu için, beslediği için yıllardır konuya da hakimler. Abimizle tanıştıracağız sizi. Ben kendim çok fazla oraya hakim olmadığım için kendimi kısa tutacağım. Abim konuşacak. Buyur Mehmet abi, sen olayı izah et.
Şimdi selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Bu Arapları aşağı yukarı 10 senedir ben besliyorum. Araplar Ankara öz Araplarıdır. Damızlıklarım da var, genç kuşlarım da var. Ve ben bunları severek besliyorum. Uçurdum, gördüm. Sonra Baki abi arkadaşımı düşündüm. İlk önce aslında ben bunları abime getirdim. Ona hediye amaçlı getirdim ama sitede sıkıntı yarattılar bana.
Siteyi de bir görün arkadaşlar, anlayacaksınız ne demek istediğimi.
Yani çok uzun binalar var burada. Onu geçtim. Yani izin vermediler açıkçası. Ben de Baki kardeşimi aradım. Dedim bu kuşlar aynen sana yakışır.
Kuş işte abi.
Kuşlar güzel kuşlar.
Gel. Gel oğlum gel.
Damarlı kuşlar yani.
Şimdi sen yine de söyle abi, yani nerelerden geldiğini bu hayvanların bilsinler, duysunlar. Araştıran abiler var.
Abi araştırsınlar kuşları, damarlı kuşlar dediğim gibi. Kuşların sefer sayıları 7, 8, 9 taklayla gider. 20 metrelere çökerler kuşlar. 15-20 sefer yaparlar. Kuşlarda tüy dökme falan şey sakın kesinlikle hiç düşünmeyin. Yani yatma falan kuşlarda yok kesinlikle. Bak kuşu yani kuşu yatır, 2 ay sonra nefes ver, kuş yine uçar. 3 ay ya da 1 sene sonra yine kuşa nefes ver, yine uçar bunlar. Böyle pratik kuşlar. Çok yüksek uçuyorlar kuşlar.
Ondan sonra 3 saat diyebilirim, minimum 3 saat uçuyor kuşlar. Daha fazlası da var ama bizde benim mesleğim de kuaför olduğu için fazla dayanamıyorum. Ben dükkana gitmek zorunda kalıyorum.
Doğru söylüyor.
O yüzden fazla şey yapamıyorum. Dediğim gibi ben bu kuşları aslında abime getirdim ama işte nasip sanaymış.
Kısmet yani bizde değil, bizim yani sayemizde, vesilemizde başka abilere gidecek.
Kısmet dediğim gibi. Ha yani sana yakışır dedik. Seni aradık.
İnşallah. Arkadaşlar hani kümesinde bir takım Arap olsun ama iyi Arap olsun diyen abiler var ya, bu kuşlar sizin için. Ben size bunu başta söyleyeyim. Vallahi buraya zorda kaldıkları için hepsini buraya yığmışlar. Yığmışlar derken zaten toplu topu sayı da belli, işin gerçeğini söyleyeyim. Buraya böyle bilmişler, dışarıda kümesler kala kalmış. Abimizin hevesi kursağında kalmış.
Vallahi aynen öyle.
Kardeşi getirmiş oradan. Kuşlar da arkadaşlar yani şu kuş kaç yaşında abi? Erkek.
Çok güzel bir kuş.
Beyler.
Yani zımba gibi kuşlar.
Bir de alın elinize pamuk gibi yani.
Tüyün ben de onu diyecektim. Eline aldığın zaman pamuk gibi yumuşacık.
Yakınlaştır bak hayvanları.
Yani gerçekten yumuşacık. Alan çok güzel kuş alacak. Ayaklarında markam var, numaralarım var.
Abi sen şimdi buraya şöyle bir takım iki takım olarak çıkart.
Çıkarayım.
Arkadaşlar hakikaten çok güzel kuşlara denk geldiniz. Bilginiz olsun.
Bak kardeşim al şunun güzelliğine bak. Şunun endamına bak abi, ne diyeyim ya. Ayna kuyruklar desen aynen o şekilde.
Maşallah.
Bak kardeşim öyle güzel kuşlar nasipleniyorsun ki. Kaçıranlar üzülür, onu söyleyeyim. Kaçıranlar bu kuşları üzülür. Hı. Şunun güzelliğine bak.
Şimdi %90'ı da zaten kendi uçurduğu.
Ha bunların hepsi uçmuş. Ha bu kuşların hepsi uçmuş arkadaşlar. Ha ben size söyleyeyim. Ha. Ha bu kuşların hepsi uçmuş. Ha. Boy, poz, fizik, bir kanat açma falan hayatta olmaz.
Kanat patlatma falan hayatta olmaz demek istiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Abi bence buraya alak, ondan sonra yavruları falan da gösteririz.
He, sen onları al. Aynen, aynen. Renkleri, tonajları hepsi aynı. Bir tek soy. Sadece tek soy kardeşim.
Evet.
Kesinlikle farklı bir soy yok işlerinde. Tek soy kuşlar. Yani çok şey, ekmek şey olacak yani, uçuracak bu kuşları. Memnun kalacaktır, onu sana söyleyeyim yani.
Sen şimdi bunları bir gene aynı yere koy abi. Sana zahmet. Sen gene aynı yere koy. Biz oradan alır koyarız kutuya. Sen de yardım et abime. Bugün Mahsun yok. Kamera işi bana kaldı abi.
Aman dikkat et, kuyruğunu muyruğunu yorma.
Tam köşeye sıkıştı lan. Şimdi
Şu yavrulardan başlayalım abi.
abi yavru çıkarayım ben sana.
Bunlar uçuma hiç uçmadı değil mi bunlar?
Uçtu uçtu.
Öyle mi?
Bunlar yarım kaldı aynen. Bunlar uçtu.
Bunlar yarım kalan yavrular arkadaşlar. Burada devam ettireceklerdi.
Aynen abi.
Nasip olmadı abi.
Aynen öyle. Al kardeşim.
Gökleri de çıkart abi. Yine Araplardan düşen.
Çıkarayım kardeşim. Aynen öyle. Gökleri de çıkarayım kardeşim.
Bakın arkadaşlar, Araplardan düşen gökler.
Bak o uçmuş. Şu gök. Şu, bunlar abi ikisi de yarım kaldı. Şu şey çevirdi. Taklayı çevirdi. Bu taklayı çevirdi. Şey yapsak. Ondan sonra beyazı da çıkarayım mı?
Şimdi abi dur, bunları da bir yakalayacağız.
Ha.
Bunları da geri koyacağız. Bir salmaya koy da hemen alacağız ya zaten. Ezilmeden alırız. Arkadaşlar ufak yavru değil. Çoğu başlamış. Taklayı dönmüş hayvanlar.
Bunlar böyle küçüktürler. Küçük olmaları bizim için daha iyi kuşların. Yavru böyle şey minik gözüküyorlar.
Tabi.
Kocaman kuş zaten kimse beslemez.
Oyun kuşu zaten küçük olur abi.
Küçük olacak abi. Dişilerim de erkeklerim de benim her zaman küçüktür kuşlarım. Böyle büyük kuş yoktur içlerinde. Bunlar aynen böyle zaten.
Evet.
Bu kuşlar bir de yavru yumurta gördükten sonra gagaları şişiyor, patlıyor böyle. Gaga kesimleri çok büyük şişiyor bunların. Kendini o zaman daha çok gösteriyor. O zaman zaten sen yani siz istemeseniz o kendileri kendinden uçuyor kuşlar. Yani sen uçurmasan bile o kuş kendinden kalkıyor.
Anladım abi.
Oyuna kendini giriyor. Bak bu da. Bunlar hep yarı kalan yumurta.
Kanatları kuyrukları yerinde abi.
Tabii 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 tabii.
Alan arkadaş devam ettirsin.
Aynen öyle. Kanat kuyruklar hepsi yerinde.
Kendisi görsün.
Aynen.
Evet, burayı da bir alacağız abi şimdi.
Tamam.
Burayı da yine salmanın içine.
Burada uçururuz diye getirmişler. Ama nasip olmadı arkadaşlar. Ben de şöyle dışarıyı göstereyim, anlayacaksınız neyin ne olduğunu. İyi cesaret diyeceksiniz abi, bir bakın arkadaşlar. Böyle bir sitenin içerisinde abilerimiz şu arka kısma kümes yapmış. Şu kısma işte kuşçuluk abi, adam her şeyi yaptırır. Buradan da şikayet gelmiş. Onlar da şikayetten ötürü getirmişler buraya. Bunları da yakalayalım. Al abi.
Bu da takla çevirmiş ha. O uçmuş yani.
Şimdi
Bir tane Arap kaldı.
o mu kaldı orada? O yakalar abi. Sen şu beyazlar at, beyazların yanına düşsün.
Tamam.
Şu Erzurum beyazları var ya.
Aynen.
Arkadaşlar bir takım da beyaz var. Dedim ki abi bunlardan mı düştü? Yok kardeşim dedi. Bunlar Ankara kuşu değil. Bunlar Erzurum beyazı dedi.
Bunlar Erzurum kardeşim beyazı. 14 kuyruk. He, bu kuşlarımın çoğu da 14 kuyruktur.
Arapları mı?
Arapların çoğu 14 kuyruk gelir. Bak. Allah'ım alem bozuldu. Senin 14 kuyruk. Onların kuyruğunu sayabilirsin.
Abi böyle bir takım Erzurum beyazı. İkisi de sökük. İkisini de uçurdun değil mi?
14 kuyruk kardeşim.
Evet.
Kuşlar 14 kuyruktur. Sayabilirsiniz.
Saymaya gerek yok abi.
At şunu. Bu dişindir galiba. Biri tüye girmiş ama. Daha yeni şeyi kanadı yeni geliyor bunun. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 kuyruk. İkisi de. Şatafatı çok güzel. Erzurum kuşları.
Bunların bizim kuşlara göre yani arasındaki fark ne abi? Erzurum beyazının.
Bunlar Erzurum beyazı. Bunlar da çok yüksek alıyor. Çok yüksekten uçuyor. Takla sayıları böyle 3 tane, 6 tane böyle fazla değil. 3-5 tane böyle takla atıyor ama kanat sesleri falan çok güzel. Böyle geldim insanı yerdeki kuşu korkutuyor. Bu kuşlar Erzurum.
O zaman yakın, yere yakın geliyor abi.
Ya yere yakın geliyor aynen.
Anladım.
Böyle insanı korkutuyor. Yerdeki kuş korkuyor.
Yere 1 metreye kadar indiriyor mu?
İner.
Yere 1 metre 2 metreye kadar iner bu kuş. İnen kuş da böyle yerden aldığı zaman yerdeki kuşlar böyle sanki atmaca gelmiş gibi bakarlar havaya. Böyle korkuyorlar yani.
Anladım.
Ve
Bunlar da Erzurum beyazı abi. Arkadaşlar bu Araplar da 2 metreye kadar iniyor. Bilginiz olsun. Değil mi abi?
evet abi.
Yani yere yakın kalıyor.
Aynen.
Yani abim nezaketten size 20 metre diyor ama fazlasını kendiniz göreceksiniz ya.
Ya göreceksiniz aynen. Uçuran kuş hakikaten uçurduğu zaman görecektir. Benim markam, numaram, her şeyim var. Arayan bana da ulaşır, Baki kardeşime de ulaşır, hiç fark etmez.
Evet.
Yani Baki'yi arayan, ona teşekkür eden bana teşekkür etmiş gibi olur zaten. Ben çok mutlu olurum zaten öyle olduğu zaman. Gerçekten çünkü ben iyi yere gideceklerini zannediyorum kuşların. Baki her zaman güzel insanlara veriyor, sahiplendiriyor.
Allah razı olsun abi, benim benim.
Daha ne diyeyim arkadaşım yani.
Arkadaşlar daha çıkartmadıklarımız var. Burada çünkü çıkarttığımı yakalayamıyoruz. Geçici olarak koymuşlar buraya şikayetten ötürü. O yüzden kuşları da yormuyorum. Abimizi de yormuyoruz. Aldığınız çıkarttığımız zaman zaten yayında görürler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Araplardan düşen gökler, kirliler. Onun haricinde Araplardan başka renk düşüyor mu abi?
Yok, sadece gök ve kirli.
Öyle mi? Arap, gök, kirli, ak kuyruk, düz.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Böyle bir takımda Erzurum beyazı güzelliği oldu sizlere. Paylaşmak güzeldir abi. Eklemek istediğiniz bir şey var mı abi?
Çok güzel. Ekledim. Yani demek istediğim alan arkadaşlar gerçekten bu kuşları öncelikle beni dinlerlerse bir çift yavru alsınlar altlarından. Yani yavruları uçursunlar. Ama altından gelenlerden şey alsınlar. Damızlık yapıp yavrularını uçursunlar, görsünler. Ben çünkü öyle yaptım. Bana geldiği zaman ilk önce hiç uçurmadım. Biraz birkaç aldım elinden, ondan sonra uçurdum ki gördüm. Çünkü öyle lazım. Çünkü böyle güzel kuşu her zaman bulamıyorsun.
Doğru. Doğru.
Gerçekten bulamıyorsunuz.
Doğru söylüyorsun abi.
Yani alan adam hem mutlu olur, oturur altında çayını da içer, çorbasını da içer, muhabbetini eder, sohbetini eder. Yani ne diyeyim?
Keyfine bakar.
Keyfine bakar, aynen öyle.
Uçum videoları var zaten, ekleriz biraz.
Var var, tabii tabii.
Biraz ekleriz uçum videosu size arkadaşlar.
Aynen. Aynen.
O uçum videoları senin şeydeki yerde değil mi?
Benim oradaki aynen.
Ha, Muğla'daki yerde.
Muğla'daki yerde aynen.
Tamam abi. Tamam. Arkadaşlar kuşlar Ankara'dan gidiyor. Abim Muğla'da bu kuşları üretiyor. Aslen Muşlu abim.
Aynen.
Yani bu kuşlara hizmet ediyor. Kuşlar emin olun çoğu bildiğiniz, duyduğunuz noktalardır. Bildiğiniz demeyelim ama duyduğunuz noktalardır.
Aynen aynen. Mutlaka.
Gene biz size yayında ufak tefek belirtiriz. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.